Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim ve sizler için URF modunda Jax oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız ki Jax oynamamın temel sebebi şudur. Her URF geldiğinde bildiğiniz gibi URF'un en güçlü karakterini oynarız ve bu istisnasız bir şekilde Jax olduğu için yine Jax oynuyorum. Ee, dediğim gibi URF'ta çok güçlü, sadece nasıl oynamayı e, oynanması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Sabredeceksiniz. Early game'i kötü ama açıldıktan sonra şu üç yeteneğin bekleme süresi iyice kısaldıktan sonra kaybetme şansınız yok. İmkansız hatta kaybetmeniz. Net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece üç level olalım. üç levelde bile rahat bir şekilde etkimizi gösterebiliriz. Ama dediğim gibi asıl olayı bu yeteneklerin bekleme süresinin kısalması. Özellikle E'nizin ve Q'nuzun bekleme süresi iyice kısalınca rahat rahat istediğinizi yapıyorsunuz ki şu an üç nokta iki saniye, bir nokta altı saniye çok kısa bir süre zarfı değil. Bu arada Lux bize Q sağladı, ben onu görmedim.
Minyonlar harekete geçti.
Hep aynı şey ya. Shaco'ya baitleyebilirim aslında ya burada. Shaco keşke çıkmasaydı. Lux gelecekti yani illaki. Ya burada hangi yeteneği açtığımın çok bir önemi yok. Dediğim gibi üç levelden sonra güçlüyüz. Çatışamam yani rakiple öyle. Hani bodoslama gelelim fight yapalım olmayacak. Ee, ama şöyle bir Q ile başlayalım. En azından yetenek dodge'lamış oluruz. Shaco'nun oyuncaklarını atlayabiliyoruz çünkü burada.
Bunun izi kalır.
Hadi bakalım. İki tane menzilli. İkisi de yetenek gücü kasacaktır herhalde. Yok. Saldırı gücü eşyasıyla başlamış. Lux'ta bariyer var. Kai'Sa'da bariyer var. Bunları unutmayalım. Aa, bütün hepsine yakalandı bizimki. Jax bir yakın menzilli karakter olduğu için e, haliyle e, bu noktada da çok bir şey yapmasını beklemiyoruz zaten karakterin.
Hiçliğin işareti.
Sadece X P ihtiyacımız var. Da bizden önce iki level olacak bunlar ya. Allah'tan Shaco var yanımızda. Tarıtları sayesinde bizi burada hayatta tutmuş oluyor. Hayda. E'sini de açtı. iki leveller artık. Biz de iki level olalım. Bir bizim de E'miz açılsın. Biz de ondan sonra bir nefes alalım. Aa, göre göre ona yakalanma. Güzel. Artık fightlayacağım bu arada. Hadi bana bir açık ver ya. Güzel. Ah! Lux'a niye odaklanmaya çalıştım orada? Kai'Sa'ya direkt dönsem kesiyordum. Bu arada sıçrası bariyeri yok. Ee, bunu early game'de yapabilmem güzel. Çünkü early game'de ben bunlardan e, bir şeyler almayı başarırsam late game'e çok rahat çıkacağım. Tabii kill bizde kalsaydı daha tatlı olurdu. Kai'Sa Nashor'la başlıyor. Hmm.
Aman ha, senin ölmemen lazım Shaco. Güzel. Güzel. Yalnız kill yine Shaco'da kaldı ya. <laughs> Ağlayacağım. Güzel. Ah be, ah be. O kuleden o hiti yememiş olsam kaçar bizimki, sıçrası yok bunun. Bu arada E'mizin bekleme süresini azaltalım. Daha sık gelmesi lazım ve ayakkabı olarak da Merkür yapacağım. Çünkü Lux pick'i var. Onun o Q'sundan daha kısa etkilenmek istiyorum. Veigar var. Bunlar bizim için sorun teşkil eder. Azaltalım. Shaco gelmeden fightlamayalım. Güzel. Hadi be. Lux gelişine güzel koydu Q'yu. Ya modda da Lux oynamazsın yani. İnsan sıkılır ya. Kaç gün oldu? Enteresan. Bir ben oynamadım herhalde modda Lux. Hadi bir base atalım tekrar. İlk etapta mahvolmuşa gitmeyi planlıyorum ama değişiklik de gösterebiliriz. Sıçrasına ne oldu? Yani fightlarsam kaybedeceğim. O riske girmek istemediğim için de base atmak daha sağlıklı. Ne kadar uzun süre koridorda kalırsanız o kadar karlı. Level atlamak istiyorsunuz çünkü. E, level atladıkça biliyorsunuz daha da güçlenecek çarımız. Olayımız o. Şunun sıçrası geldi ya. Devam. E'nin bekleme süresi kısalsın. Güzel. Bariyer ve sıçra aynı anda aldım. Şöyle gidelim. Şuradaki yampiriyi keselim. Altın alalım. Ee, birazcık daha tecrübeye ihtiyacım var çünkü. Başka türlü kaynak alamayacağım. altı level olup kendimizi tanklaştırmamız lazım bir yerde. Bir yerden sonra E yeteneği hiç bitmeyecek bir hale geliyor. Bu sayede çok rahat bir şekilde e, rakibin oto ataklarına karşı istediğinizi yapabiliyorsunuz. Hatta şunu da alalım. Bununla birlikte herhalde altı olacağım.
Öyle bakalım. Tamam. altıyız. Kaydımıza bir bakalım. on numara. Bu oyun uzarsa çok rahat bir şekilde bizde. Bir de ben özellikle Karasat'la birlikte girmedim. Çünkü Urf modunda Jax'a Karasat'ı yakıştırmıyorum. Ee, tercih edebileceğiniz çok çok daha güzel ürünler var. Güzel. Bak bu benim için önemliydi. Bunun için sıçra atılırdı. Tamam. Infernal'a da gidebilirim. Ee, o da bizim için çok değerli. Hazır rakip güçlenmiş kişiler e, top lane'deyken bunu yapmamda aslında fayda var ama dur ben bir ejder pitine şöyle usulca gideyim. Belki kimse gelmez. Çünkü early game'de bunun canı az oluyor. Shaco da zaten şu an adamları tutuyor. Ama Shaco'nun ölmesi olmadı bak. Tamam. Şimdi base atılır. Ha güzel. <laughs> Shaco'ya öldü bu arada. Aklımda aklın sonu almak da var o yüzden. Yetenek gücü çarları fazla ya adamlarda. Aslında W yerine E'ye verseydim bir tane daha. Neyse. yedi iki sıfır, yedi üç Ekko. Ne yapıyorsunuz abi top lane'de? Güzel. Helal be Shaco. Canımsın. Kartuşumuz var. Ultisinin bekleme süresi uzun değil. Sık sık ulti atabiliyor. Bu da yine bizim için iyi. Yani modu kazanmamak için aslında pek bir şeyimiz yok. Rahatça kazanabiliriz bu modu. Ki ben de kötü durumda değilim. Ama kaynak lazım. Tek başıma şuradan sola exp alayım. Öğretici Urf. <laughs> Yalnız arkadaşlar o Ekko güçlenirse ona engel olamayız. Sivir'in E yeteneği benim E'me engel olacak. Bu tarafa doğru gelen bir arkadaş gördüm orada. Da Diana'ya gider. Veigar tahmin ettiğim gibi. Büyük hata büyük. Niye bunlar bir ve bir atıp duruyorlar? Bizim Diana niye iki dokuz? Garip. Hayda.
İşte onu yapma. Onu yapma işte onu. Güzel. <laughs> Arkada sıçrasını attığı yerde kartuş ultisine düştü. Güzel fight aldık. Güzel. Warwick'in Fear'ı tam zamanında geldi. Okyanus. Hemen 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 hemen. Hemen hiç zaman kaybetmeden ona gidiyorum. Adamlar da buraya gelmediler zaten. Ultimiz on altı saniyede bir geliyor. Bekleme süresi uzun bir yetenek değil. Ee, bu da benim için iyi. Hani bir Yasuo'nun W'suyla aynı bekleme süresine sahip Urf'ta. Güzel. Bana bu arada bu oyun civalı kuşak lazım. Sırf Veigar'dan dolayı. Bitti o iş Veigar'cığım. Ne tarafa kaçtı? Ha, sıçra attı aşağıya, okey. Yapamadım ya. Warwick'te de ulti yoktu. Altta battım, kusura bakmayın. Avcum kaşınıyor şu an. Hani çok fazla skora ihtiyacım var ya. Ekko bu arada tek atmaya başladı. Allah'tan hasadı yok. Hasadı olsa bu Ekko'ya hiç hiçbir şey yapamazdık. Emin olun hiçbir şey yapamazdık. Trinity'ye başlamam lazım. Civalı kuşak almam lazım. Abi Sivir aradan bana nasıl vurdu ya? üç eşya, üç buçuk eşya hatta. Üf.
Bir rakip katledildi.
Yana muhteşem bir oyun. Bu adamlarla mücadele edilmez şu an. Yani direkt iki kişi birlikte yok ediyorlar.
Kulen yerle bir.
Çünkü top lane'de üç on üç bir Diana'mız var.
Kulen yerle bir.
Adam on üç defa ölmüş yani istisnasız bir şekilde. Savaşmaya çalışmam hata. Bu adamlar da split yapıyorlar ya. İnanılmaz.
Rakip aman vermiyor.
Burada gerçekten adam split yapıyor.
Takımından biri katledildi.
Sonunda. Ki elektrik var Ekko. Early game'i güçlü. Bizim Shaco ne alemde? yedi üç. İyi, Shaco'muz iyi durumda. Benim birazcık zamana ihtiyacım var sadece.
Bir rakip katledildi.
Güzel.
Bir rakip katledildi.
Şöyle Q'muzun da bekleme süresini bir azaltalım. Aa güzel. Veigar'dan da asist geldi. İyi. Bot kuleyi alma vakti geldi. Hiç dış kule alamadık. Ekko da burayı itmeye devam ediyor.
Başlayalım.
Vur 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 vur. İyi. Güzel bir ejderimiz daha oldu.
İnhibitörün
Ulti on dört saniye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Cidden oyun bitirmeye çalışıyor adam ya. Değişik.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Sivir çok vuruyor ya. Sivir'in hasarına çare bulmamız lazım. Güzel.
Kulen yerle bir.
Ya Lux da değişik kafa. Oyunu bitirdi diye seviniyor falan. Urf ya, eğlenmek için oynayacaksın. Şuraya bir totem bırakıverelim. Aa geliyor. Şunu keselim. Hı, güzel.
Buraya kadar.
Güzel. Bizim kartuş da tek yiyor ya. Şu mid kuleyi alır mıyım acaba? Bence alırım ya. Bizimkiler de bottan kule alıyorlar. İyi.
Kuleyi yerle bir etti.
Tamam gel Warwick gel. Gel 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 gel. Hiç kovalamasına da gerek yok aslında adamı da. Attı ulti. İlla kovalayacak ya. İlla istiyor onu ya. Veigar'a dönsem mi acaba? Öldüm ya kuleye. Aa ölmedim. Vallahi kuleye öldüm dedim ha. Hemen canımızı toplayalım. Dedim ya Urf'un en güçlü karakteri diye. Boşuna söylemedim arkadaşlar. Cidden Jax Urf'un en güçlü karakteri. Ki daha yeni başlıyoruz.
Oo, son ejder de geldi. Hemen ona, hemen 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 hemen. Adamlar bitirmeye oynuyorsa biz de aynısını yapacağız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Buraları tutmaya çalışsınlar bakalım. Biz de o sırada alabildiklerimizi alalım. Trinity'm bitti. Ee, üzerine bir ruh gömleği alacağım ki Ekko bize vuramasın. Çok fazla vuruyor farkındaysanız. Hatta ondan ziyade şuradan e, ölümün dansı alalım. Daha temiz.
Takımın
Güzel. Şimdi gelin bu Ekko'yu tutalım.
Gel bir şey deneyeceğim.
O iş yok artık Ekko'cum. O iş yok.
Bir rakip
Geldi split yapıp oyun bitirmeye çalışıyor aklınca. İzin verir miyiz? Tabii ki hayır. Ruh gömleği bittikten sonra can çalma etkilerim daha da bir artacak. Kendimi iyileştirme etkilerim eşyadan dolayı. Bu da güzel. Sırada bir de kadimimiz var. Kadimle birlikte daha da güzel olacak her şey. Minyonlar bir gelseydi. Oo, bizimkiler alamet aldı. Top lane pushlanıyor ama önemi var mı? Bence yok. Bottaki kuleyi alırız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel.
Takımın bir inhibitörü
Bir tane daha kafa atsın bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Benim için hatta bir tane daha mı atacak? Yok, bir tane daha atamadım.
Takımından biri katledildi.
Kai'Sa gelecek mi? Hı. Ekko'ya bak, Ekko'ya.
Durdurulamıyor.
Base atıp Ekko'ya gideceğim. Aldığı bir tane inhibitor olsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
G G. Arkadaşlar urf modunda Jax da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.